Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Rakibimiz geldi. Maç başlıyor. 3, 2, 1. Başladı maç. O bana ilk golü attı. Ama ben şimdi ona gol atacağım. Evet, gol attım. Şimdi kim atacak bakalım. Ben attım. Çok mutluyum. Yılbaşınız kutlu olsun. 2024'e gireceğiz. Yeni yıl inşallah bize mutluluk, huzur getirir. Bu arada bunun part 2'sinin gelmesini istiyorsanız bol bol like ve kanala abone olun. Part 2'si gelecek. Hazırsak atacağız gol. Ama ne zaman? O bize gol attı. 4-4 oldu. Beni uyarıyor sürekli ya. Özel gücümü kullanmıştım. O da gitti zaten. Özel güçleri öyle bir anlarda kullanmaya çalışıyorum ki ama olmuyor. Yine o bana gol attı. Sırada ben ona gol atmam lazım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynadım. Ve hala oynamaya devam ediyorum. Birazdan videomuzun sonu olacak. O yüzden görüşürüz. Bay bay. Yeni video için part 2 yapın. Part 2 yapacağım. Yani maç bitti şu an. Görüşürüz. Bay bay. Lafı neden dolandırdıysam bay bay.